Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün de sizlerle her hafta olduğu gibi yeni bir egzersiz videosu paylaşacağım. Bu egzersizimiz başta çaldığım şekilde yine ileri seviye bir egzersiz. Hem teller arası geçişlerimizi hem parmaklarınızı açacak bir egzersiz. Beşinci parmağımız hariç ilk dört parmağımızı kullanacağız. Tezenelerimiz hep aşağı yukarı. Notalar açıklama kısmında ilk ölçümüzde başlıyoruz. İlk ölçümüz arkadaşlar la do si ile olacak. Birinci parmağımı la ya, serçe parmağımı do ya, ikinci parmağımı si bemole ve birinci parmağımı tekrardan la'ya getirecek şekilde la do si ile bakın. La, serçe parmak Do'da, da, ikinci parmak Si'de ve birinci parmakla tekrardan la yani la do si la, la bir dört iki bir bir dört iki bir la do si la la do si la ikinci ölçümüz ise arkadaşlar sol famili. Birinci parmakla la'da kalmıştık şimdi serçe parmakla en üst teldeki sol'e geliyoruz. Bu sol'e geçişi bundan önceki egzersiz videolarında da anlatmıştım. Serçe parmakla sol'e geçtikten sonra bakın serçe parmak sol'de ikinci parmak fa'da birinci parmak mi'de ve birinci parmakla tekrardan en üst re'ye geçeceğiz. Yani bakın. Sol, ikinci parmak fa, birinci parmak mi ve tekrar birinci parmakla re. Yani sol fa ile Bakın. Sol, fa, mi, re. Serçe parmağım solde. ikinci parmağım fa'da. Birinci parmak mi'de ve tekrardan birinci parmakla re'ye geçiyorum. Yani sol, fa, mi, re. Sol, fa, mi, re. 2, 4, 1, 1. Sol, fa, mi, re. Birinci ölçüyle birleştirirsem ne oldu? La, do, si, la. Dikkat. Sol, fa, mi, re. La, do, si, la, sol, fa, mi, re. Üçüncü ölçümüz arkadaşlar. Si, la, sol, fa. Birinci parmakla re'de kalmıştık. Serçe parmakla si bemole. Üçüncü parmakla la'ya birinci parmakla soli ve tekrardan birinci parmakla fa naturele geçeceğiz. Yani bakın serçe parmak si de üçüncü parmağım la da birinci parmağım sol de ve birinci parmağımla tekrardan fa'ya geçiyorum. Yani bakın si la sol fa 4 3 bu solden fa'ya geçişi üstten mi'den re'ye geçiş yaptık ya aynısı. Si la sol Şimdi arkadaşlar teller arası geçişler olduğu için bu kısımları çok yavaş çalışın. Ne oldu? İlk iki ölçüyü birleştirirsem yavaş bir şekilde. La, do, si, la, sol, fa, mi, re, si, la, sol, çaldığında ilk üç ölçümüz böyleydi. Dördüncü ölçümüz ise arkadaşlar fa mi re do. En son birinci parmakla fa'da kalmıştık ya arkadaşlar. Şimdi de yine en üst tele geçip serçe parmakla üst teldeki en üst teldeki fa'ya Üçüncü parmakla hemen yanında mi'ye, birinci parmakla re'ye ve tekrar birinci parmakla en üst teldeki do'ya. Bakın birinci parmaklarla kaydırmayı gördünüz değil mi? İkinci ölçüde mesela mi'den re'ye, üçüncü ölçüde sol'den fa'ya, dördüncü ölçüde ise re'den do'ya. Yani ne oldu? Fa mi re do yaptık. En son birinci parmakla mi'de kalmıştık. Serçe parmakla en üstteki fa, üçüncü parmakla yanındaki mi, birinci parmakla re ve bir ile de do'ya geçip do alıyoruz. Yani fa mi Re do. Fa, dördüncü parmak. Mi, üçüncü parmak. R birinci parmak Do'ya da birle geçiyoruz yani Fa mi re do 4 3 1 Fa mi re do Fa mi re do Fa mi re do Fa mi re do Bir önceki ölçüyle birleştirirsem ne oldu? Si la sol fa ölçümüz yani 5. ölçümüzde arkadaşlar sol fa mi re serçe parmağım en alt telde solde ikinci parmağım fa da birinci parmağım mi de ve en alt telin boşundan re alacak şekilde sol fa mi re sol fa mi re 4 iki bir, boş sol fa mi re şimdi birinci ölçüden buraya kadar birkaç kez tekrar edeyim oturması adına Birinci ölçümüz neydi? La, Do, Si, La. La, Do, Si, La. İkinci ölçümüz Sol, Fa, Mi, Re. Üçüncü ölçümüz Si, La, Sol, Fa. Dördüncü ölçümüz Fa, Mi, Re, Do. Beşinci ölçümüz Sol, Fa, Mi, Re. Yani La, Do, Si, La, Sol, Fa. arkadaşlar re do si la şimdi yine en üst tele geçiyoruz fark ettiyseniz parmak numaraları birbirinin aynısı bir en üst tel bir alt tel şimdi üçüncü parmağım re de birinci parmağım do da ve tekrardan birinci parmakla si bemol'e geçip ve en üst telin boşluğundan la alacağım yani re do si la olacak bakın üçüncü parmağım en üst telde re de birinci parmağım en üst telde do da tekrardan birinci parmakla si'ye geçip ve en üst telin boşundan la alacağım. Yani re do si la oluyor şekilde. Re do si la 3 1 bir, bir boş. Hep birbirler ardarda geliyor. Bakın. Re do si la Re do si ölçüyle birleştirirsem ne oldu? Sol fa mi re re do si la 4 2 1 boş 3 1 bir, bir, boş Sol fa mi re re do si la Sol fa mi re re do si la Bir sonraki ölçümüz arkadaşlar do si la sol la Serçe parmağım orta teldeki do'ya, ikinci parmağım si ve mole birinci parmağım la'ya ardından orta telin boşundan sol ve tekrardan birinci parmakla orta telden la yani do serçe parmak si ikinci parmak la birinci parmak sol ve tekrardan birinci parmakla la yani do si la sol la do si la sol arkadaşlar egzersizimizi birinci ölçüden buraya kadar birkaç kez tekrar edeyim çünkü egzersizimiz zor ve karışık. Oturması adına birinci ölçüden başlıyorum. Bak. La, do, si, la, sol, fa, mi, Re, si, la, sol. tekrar La, Do, Si, La, Sol, Fa, Mi, Re Si, La, Sol, Fa, Fa, Mi, Re Do, Sol, Fa, Mi, Re Re, Do, Si, La, Do, Si, La, Sol, La Biraz hızlandığında ulaşacaksınız. Bütün egzersiz videolarında söylediğim gibi arkadaşlar ölçüleri bir bir ve yavaştan hızlıya doğru lütfen sabırla çalışın. Amaç egzersizlerde hızlı çalmak değil parmaklarımızın kondisyonunu sağlamak ve açmaktır. Egzersizimizi iyi çalıştığınızda gerçekten en son yararını göreceksiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki egzersiz ve solfej videolarında görüşmek üzere.